O yüzden İngiltere'yi tavsiye ediyorum ben. <laughs> Bir amacım var sonuçta.
Bugün Birmingham'dayız.
Ben bu şekilde hayal etmemiştim. Nasıl geçineceğiz? İşte aç kalır mıyız? Ben aç kalacağımı düşünüyordum. <laughs> Böyle olmamalıydı. <laughs> İlk tercihim şuydu, en ucuz okul olsun. İşte İrlanda'yı düşündüm. Ardından Malta'yı düşündüm.
Spor yapmışım da kas ağrısı oluşmuş.
Evet.
Merhabalar, şimdi Elif'le birlikteyiz. Bugün kimleyiz? Bugün Tubit'le birlikteyiz.
Selamlar, yanımızda bugün Yusuf var kendisi.
Merhabalar, bugün Faruk Bey'le birlikteyiz.
Uygulama.
Mesela Felix Bus diye bir bus var.
Ha, aynen ya, aslında uygun, mesela örnek de vereyim. Ben hatta Londra'ya gitmeyi planlıyorum. E, Paskalya süreci için baktığımda mesela on üç, on iki, on üç pound'tu. Ama bir sonraki hafta mesela altı pound. E, hani buranın aslında bayramı olduğu için sanırım fiyatı iki kat oluyor ama bu bile çok uygun <laughs> bakıldığında. Hani Flixbus ya da işte diğer e, trenler, e, buranın kendi otobüsleri falan da uygun. Mesela ben e, bir pound basıyorum hafta içi. İşte bir kere bindiğimde bir pound, dönüşümde bir pound. Yani iki pound aslında yine normal. Ee, tabii ki T L'ye çevirmiyorum. <laughs> Ama T L'ye bile çevirsem aslında şu anda mesela kırk dört oluyor galiba ya da elli olsun. Hani Türkiye'de şu anda zaten bir Türk kahvesi içtiğimizde bile bir gün içerisinde elli liradan aşağı değil. Yani İstanbul için bahsedeyim bu arada. Türkiye demek doğru değil. Sanki başka şeylerde belki daha uygundur. İstanbul'da elli liraydı. O yüzden hani bana çok bu nasıl diyeyim rahatsız edici gelmiyor.
Ekonomiyi yormuyor.
Evet evet beni hiç yormuyor, öyle söyleyeyim.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.